Herkese merhaba arkadaşlar. Bu kez ben Minecraft'ta oyun oynayacağız. Ama yanımda arkadaşım var. Arkadaşım değil de kuzenim işte. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün ne yapıyoruz?
Seni sormalı. Sen ne yapacaksın? Sen
Evet, bugün ne yapıyoruz? Minecraft oynuyoruz ama Pocket Edition. Burada niye lag var lan? Lag mı var?
yok. Ben yapıyorum onu.
Neyse, lag var. Gel abi. Neyse gel.
Düzelt.
Şimdi ilk önce sen şimdi ne yap biliyor musun?
Ne yapacağız şimdi?
Sen koyun topla sen. Bak yün topla doğrusu. Burada koyunlar var. Şurada ileride de var.
Koyunları mı toplayayım?
Hadi ben sana biraz malzeme yapayım.
Koyunların etlerini toplayayım o zaman ben.
Etlerini aynen. Zaten koyunlar kolay oluyor ya.
Tamam hemen.
Bir şey olmaz ondan. Direkt öldürürüz.
Al.
Biftek inek var. Bu arada biraz lag var.
Ne?
O lafı söyleyeyim size.
Koyunun eti nereye gitti?
<laughs> Aşağı düşmüş. Bazen böyle bu eski sürüm olduğu için biraz etrafa dağılıyor.
Bana blok geldi.
Brok mu geldi?
Bana blok geldi.
Tamam işte yün o. Onu atma sakın. Onu atmaman lazım. O bize lazım.
Gel.
Onu yatak yapacağız, uyuyacağız. Hemen şöyle. Bu arada ekran kaydını şöyle alalım. Size gözükmüyor büyük ihtimal ama bende gözüküyor şlak diye böyle şak.
Ama kaybolursa seni nasıl bulacağım ben?
Bir şey olmaz. Gel şimdi yanıma. Seni gördüm zaten.
Dur koyunu öldürüyorum.
Bekle, sana kılıç vereceğim. Gel buraya. Kılıç vereceğim sana. Daha iyi.
Koyunu öldürüyorum. Aa, iki tane küpüm oldu.
Küp değil oğlum o. Yün yün.
Yok yün işte ya. İki tane yün.
Ben biraz taş kıracağım.
İki et, iki yün.
Bak şu ağacı görüyor musun? Bak bu ağacı. Bunun nasıl bu ağaç yok olmaya başlamış zaten. Boş ver.
Tamam dur gel.
Şimdi ben bundan taş kıracağım. Sen de yatak yapma çalış. Odun topla falan işte.
Gel. Odun mu topla?
Aynen öyle.
Tamam.
Keşke senin de ekran kaydın olsaydı sana da alsaydık. Neyse olmuyor işte herhalde.
Var abi ekran kaydı var.
Ama işte olmuyor. Neyse boş ver. Ben beceremem o kadarını.
Nasıl olmuyor? Nasıl?
Zekam yetmiyor.
Aslında
Zekam yetmiyor. Zekam yetmiyor. <laughs>
benim ekran kaydım var. Senin şeyini atsam, sana atsam WhatsApp'tan öyle yapamaz mısın?
İşte. Yapabilirim.
Başlatayım mı ekran kaydını?
Dur şimdi değil. Onu bir sonraki videoda yapacağız. <laughs>
Tamam. Arkadaşlar bu video çok 50 like gelirse
50 like, 50 like nak gelir bu arada.
kaç like istiyorsun Ayaz?
<laughs> 5 like. <laughs> Demir buldum.
Tamam 5 like gelirse bu serinin ikincisini çekiyoruz. Hatta Minecraft'a 5 like gelmezse de şey çekeriz. Ne lan? Hani dün oynadık ya.
İşte çekeriz onu.
Random Motivation serisi devamı gelecek.
Evet doğru. Bu arada ben 30 tane taş toplamışım yanlışlıkla.
Ama beraber oynamayacağız ki, neyse boşver.
Boş ver. <laughs>
Evet, 5 like gelirse Minecraft oynuyoruz.
Bu arada bana şey taşlar, dur taş nasıl açacağım bunu?
Arkadaşlar Ayaz'ı 1000 abone yaparsanız çok sevinir.
Fırın lazım bana. Evet çok seviyorum arkadaşlar. Bana da fırın yapın. Siz şaka yaptım.
Ağlama oğlum. Yaprak topla.
Şimdi bana taş bundan. Bu arada şey şunu söyleyeyim. Balta falan daha az vuruyor bu sürümde. Onu söyleyeyim sana. Bu arada sana da inşallah yapıyorum. Bir tane de fırın yapalım şöyle. Güzel. Kürek yapsam mı ya? Ne yapmayayım boşver, yapacağım küreği.
Ben odun toplayayım da daha. Bir tane odun topladım.
Şu demirleri kırmam lazım.
Tamam toplasın yeter.
Çabuk çabuk çabuk. Bu arada hemen kaç tane şu an yün var?
10 odun yeter mi? 10 tane.
Zaten ben toplarım zaten. Yavaş yavaş toplarız beraber. Ama köy kendimizi savunacak bir yer yapmamız gerekiyor.
Lan dur.
Yoksa zor olur. Biliyorsun değil mi?
Tamam işte o birkaç parça bir şey toplamamız lazım. Ev yapalım.
Tamam. Bu arada sende şey var mı? Ne kadar yün var sende şu an?
Ha?
Yün. Beyaz var ya şu.
Yün 2.
İki tane mi? Oğlum bu koyun öldürse ne yapıyorsun? Odun kırıyorsun sen şu an.
Sen dedin ya odun kur diye.
Kır demedim ki ben.
Odun al dedin işte, pardon.
Koyun topla dedim mesela. Böyle koyun öldür dedim.
Tamam şu odunu alayım, zaten 10 tane odunum oluyor, sonra yün toplayacağım.
Tamam şunu da kıralım. Gel sana eşya vereceğim. Neyse ben de hadi ya hayvan alak ya gel çabuk. Hayvan alalım hemen.
Ya ben alıyorum. İnek mi alacağım? Benim
Et de lazım. Aa et çıkmadı lan. Hayda.
Aa bak şuradan blok toplayabiliriz.
Bu arada koşamıyorum galiba, koşabiliyorum.
Şuradan toplayabiliriz aslında.
Bunlar ağaç değil, bunlar ağaç değil bu arada. Ya mantar ağacı bunlar. Bunlar mantar falan çıkıyor. Şurayı kır. Bunlardan mantar düşmesi gerekiyor.
Gelmedi.
Lag var diye acaba.
Allah Allah.
Bu sürümde galiba düşmüyor.
Suyun rengi niye böyle?
Hayda. Bataklık burası. Geri zekalı arkadaşım benim. <laughs> Tamam işte kuzeniniz farklı değil.
Arkadaşım mı? Ayıp oluyor.
Arkadaş da oluyoruz. Kuzen de oluyoruz. Neyse bu arada koyun var mı etrafta hiç?
Biz ne yapacağız şimdi?
Yatak yapmamız lazım ki önce. Bu arada gel sana şunları atayım.
Odundan yatak yapsak olur mu?
Olmuyor işte. <laughs> O kadar kolay değil. Bu oyunun kuralları zorunlu. Gel al şu eşyaları. Envanterine göre düzenle bir de şu envantere gir. Eşyalarını al. Neredesin lan sen? Heh. Gel.
Aldım.
Bu arada benim yemeğe de ihtiyacım var.
Kazmam da var çok şükür.
O zaman sen aşırı mı oldun sen? Neyse. Ha tavuk var. Hayvanları öldürek bu arada hemen. Bir de koyun görürsen direkt onu direkt dal üstüne koyun görürsen. Koyun gördüğünde de oraya doğru git. Bu arada köy bularsak var ya.
Mantar ağacı bu oluyor.
Mantar ağacı. Bu da mantar ağacı. İkisi de aynı aslında. Neyse kır bakayım. Bunlardan bir şey çıkmıyor bu arada. Niye? Çıktı çıktı tamam.
Öyle çıkmış.
Çıkıyor. İlk bana nasıl toplamak ya da boş ver, yapamayacağız büyük ihtimalle.
Toplayalım mı?
Domuz var. Koyun yok mu ya?
Domuz eti yemiyoruz. Haram.
Yok yok yeriz yeriz. Olur olur. Oysa Çinliler bak.
Gel lan. Aha.
Çinliler bunu ham ham yapar.
3 tane domuz var lan.
Aa gece oluyor. Has siktir ya.
Ya zombiler gelecek.
Gel abi çabuk. Yanıma gel. Yanıma gel. Kaç odun var?
Ne?
Odun ver bana odun.
10 tane odunum var.
Tamam sen bana at, ben sonra biraz daha odun toplayacağım. Hepsini at bana.
Lan atamadım.
Tamam.
Attım.
Tamam şöyle. <clears throat> Şöyle yapalım.
Envanteri nasıl yapıyor?
Çabuk çabuk çabuk.
Hayır.
Ne oldu lan?
Arkadaşlar oyundan çıktım yanlışlıkla.
Hayır sen yapacağın iş. Burada altta benim altımda bir şey yazı çıktı. Ne oldu öyle?
Ya oyundan çıktım ya ben.
<laughs> Hayır sen yapacağın işi ya.
Tekrar gireceğim şimdi.
Tamam gel hadi. Ben aynı yerde spawn ha yaptım zaten.
Ama zombiler gelecek şimdi, hemen ev yapmamız lazım.
Tamam bekle ve sizi savunurum.
O sen de bayağı kişi toplamışsın.
Bakın bakın bir şeyler. Biz tam ortada şeyindeyiz.
Ben bir saat gireceğim şimdi. Aa girdim.
Girdim ya. Çabuk çabuk.
Hadi ev yapmamız lazım hadi.
Yani şimdi küçük bir ev yapacağım. Ne olur olmaz.
İki kişilik.
Yani, idare edebileceğiz. Öğrenci evi abi.
Yün vereyim mi sana?
Yok. Ve
Yünden yatak yapacağız gerçi.
öyle olmuyor. Kaç tane odun var? Yün yani.
Yünüm var.
Yetmiyor yetmiyor. 3 6 tane oluyor. Lan lan zombi.
Allah belanı versin. Nerede?
Amına. Orası bir çocuğu. Burada 6 dakika oldu lan.
Salak.
Bu arada benim bu videoyu 10 dakika falan yapmam lazım yoksa çünkü sığmıyor. 15 dakika yapamıyorum videoyu.
Hadi çabuk ev yap.
Yapamıyorum lan. La bu ne olmuyor.
Lan yapsana.
Savun beni savun.
Zombi nerede?
Geliyor.
Nerede? Sen neredesin? Aa!
Gerizekalı da bana vur, sana vurmuyor.
Gel
Onun kılıcı yok. Aa, yardım etsene bana. Kılıç verdim sana o kadar.
Lan ben kılıç tutmamıştım ondan.
Ya bir geri zekalı.
Lan zombi. Sen bana niye vurdun?
Zombi görmüyorum. Yanlışlıkla vuruyorum. Sen çekilsin önden.
Benim canım yok.
Kaç canın var şu an?
Bak.
Canın kaç? Bakamıyorum işte.
4.
4 canım var. Güzel. Şimdi idare edin.
Zombiler buraya giremez zaten. Ah.
Ya aman öyle anne.
Kapıyı kilitlersek sonra girip içeri tekrar kapatacağız.
Çekil. Şimdi iki blokluk yapacağım bu arada. Yükselt abi. Zaten böyle daha iyi oluyor zaten. Parlaklık.
Işığımız olsa çok güzel olacak ha.
Hiçbir şey olmaz, böyle olsun şimdilik. Craft table'ı şey olarak koydum. Yemek koyacağım bu arada, ben öleceğim yoksa.
Biz nasıl yatacağız burada?
Kömür yok. Hayamık.
Biz nasıl yatacağız?
İnan bilmiyorum.
Ha?
Bana yemek lazım. Yemek ver.
Ben dışarıda bir şeyler gün toplayıp geliyorum. Nasıl yatacağız yoksa?
Ya toplama toplama dur.
Nasıl yatacağız?
Yapacak bir şey yok. Dayanacağız bir şekilde de. Video durdurayım o zaman. Gece olduğuna, sabah olana kadar bekleyelim. Tamam.
Tamam dur dur.
Video durduruyorum. Bekleyin arkadaşlar. Evet geri geldik.
Sana eşyaları vereyim mi geri?
Biraz ver ver.
Ne?
Abi arkadaşlar.
Hangilerini vereyim oğlum?
Bir dakika. Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Bizim Mustafa gitti şuraya. Amına koyayım burada duruyor böyle zombi örümcek falan var. <laughs> İskelet. Kaç canı da azalmış.
Bisiklet mi?
Bir canı iskelet işte. Bir canı falan kalmış. Ben de yardıma geleyim, ben de ölüyordum az kalsın. Sonra ne oldu? Gitti beni öldürdü içeride. <laughs> Katliam oldu biraz.
<laughs> Hadi bunları aldım sana.
Lan diğerleri de ben.
Al diğerlerini de al. Aç göz.
Lan geri gel.
Bende blok kalmadı.
<laughs> Lan tatlı şeylerimi ver. Eşyalarımı, kılıçlarımı falan ver.
Sana kazmayı da vereyim.
Envanterini açsana oğlum. Envanterimde vardır. Baltam nerede benim? Kılıcım da yok. Amıkçık. Neyse dur şimdi. Bunları şöyle koyalım. Ver ver. Baltamı da ver. Şöyle alalım. Baltam nerede lan? Baltamı geri istiyorum. Baltamı.
Baltanı verdim ya oğlum.
Baltam yok. Atmamışsın.
Vereceğim sana şimdi, bekle.
Al.
Şerefsiz.
Baltamı geri ver.
Vereceğim dur, niye böyle yanıma geliyorsun?
Al.
Verdim gidiyor.
Verdim verdim.
Teşekkür ederim.
Ma.
Kılıcımı da alayım. Kılıcımı da alayım. İyi, iyi, iyi.
Aa, benim etim de varmış.
O et değil bu. Onu bence yeme. Neyse ye de ye, bir şey olmaz ya. Aa bak yerde bir sürü et var. Bunları alalım. Bunları ısıtırız yeriz. Aslında bunları ısıtmaya da gerek yok.
İmdat. Beni dövüyorlar.
Bir şey diyeceğim. Bu yemeği var ya, ısıtınca bir şey olmuyor ya. Sadece biraz açlık doğuruyor.
Tamam.
Ya ısıtmaya da gerek yok. Direkt çiğ çiğ ye.
Tamam. Tamam.
Çiğ çiğ yesin ama.
Tamam.
Ya canın nasıl ye?
Tamam.
Ne yapıyor yani?
Tamam.
Neyse ben biraz onu toplam bunları ısıtacağım. Meşale falan yapacağım ben bunlarla.
Sıçacağım mı?
Meşale yapacağım ısıtıp. Aa zombi şey var, iskelet var.
Aa.
Table nerede lan? Bu neymiş? Table'ı şuraya koyayım. Demir kılıç yapacağım, şimdi yapmayacağım.
Şimdi biz yün toplamamız lazım. Yatak yapacağız.
Evet doğru.
Göt.
Sensin göt.
Allah Allah, yardım et.
Şöyle iki tane şu kalsın. Bunları ısıtacağım.
Ben nereye gittim? Nereye gittim de gram fikrim yok.
İnan bilmiyorum. Lan nereye gittin? Lan neredesin?
Gram kayboldum.
Ya buradasın, gördüm seni, dur. La creeper var, creeper var. Aa koyun buldum gel.
Nerede?
Koyun buldum gel. Gel gel.
Aa koyun.
Koyun.
Çok lazım.
Gel, iki tane koyun buldum ben burada.
Ana creeper var lan. Creeper ne yapıyorsun sen?
Öldürmesin. Pat. Sana doğru gelmeye çalışıyor. Seni bir şey bunlar bir şey yapmıyor biliyor musun?
Gel lan buraya koyun kardeş.
Bir şey bunlar seni öldürmüyor ha. Bunlar böyle duruyor. Bu eski sürüm ya.
Aa of.
Bir şey diyeceğim bak.
Oğlum burada iki tane varmış lan koyun.
Creeper'lar bu sürümde bize bir şey yapmıyor.
İki koyun var burada.
Tam diyorum ya. Bak bir şey diyeceğim.
Aa iki koyun değilmiş, bir tavuk var.
Bu da bu şey Creeper'lar bu sürümde bir şey yapmıyor bize. Sadece takip ediyor bizi gerizekalılar.
Atı öldürsem ne olur?
Bak bu sürüm baklı bak yanına git Creeper'ın bir şey yapmıyor gerizekalı. Enayi Creeper.
Tavuğu öldüreceğim.
Selma Mustafa.
Tavuğu öldüreceğim.
Mustafa gelsene bir. Creeper'a daha geçelim mi Creeper'la?
Gel gel domuzu da öldüreceğim.
Bak Creeper'a daha geçecek mi? Creeper'la. Bana kılıcımı verir misin bu arada?
Kılıcını verdik ya zaten.
Ya kılıç değil ki bu, balta amına.
Ya bakacağım senin eşyanı bitmiyor ya.
E ne yapayım ben şimdi?
Allah Allah al.
<laughs> Alınmıyor.
Lan bir ver dibime girmesen.
Sen dibinde duruyorsun, sadece beş ay.
Al verdim.
Ha aldım. Tamam hadi öldürek.
Benim kılıcım varmış.
Amına.
Al.
Sana slime sesi mi geliyor? Bu slime sesi geliyor lan.
Harbi. Ana buradaymış.
Aa!
<laughs>
Bu ne lan? Onunu sikeyim, çok vuruyor, çok vuruyor, dur. Fazla vuruyor bu. Aman abi bu da kal.
Ne?
Aa bana kovalıyor. Aa! Ölme. Lan lan bana vuruyorlar.
Evimiz çok güzel.
Aa bak slime, oyuncak slime'lar. Agıcık bugucuk.
Ana iskelet adam var.
Bak Creeper'larda agalar ama atamıyor değil mi mal?
Adam bana ok atmaya çalışıyor. Aa suyun altına girdim doğru.
Creeper nerede? Creeper'la daha geçecek gel. Creeper var mı? Aa koyun.
Ben nereye gittiğimden gram. Aha uf. Oy.
Yalnız 12 dakika oldu lan.
Burada iyi video var.
Gel gel video bitireceğiz. Gel gel video bitirek hadi.
Yo.
Gel gel bitireceğiz lan.
Tamam bitirelim.
Gel çabuk çabuk. Zaman geçmesin hemen yani.
Neredesin oğlum?
Sen neredesin amcık?
Ben karşıya geçtim.
Hangi karşı?
Evin karşısına geçtim. Deniz var ya orada, deniz.
Senin, ay seni hemen yapacağın iş. Oraya nereye gittin lan?
Merhaba arkadaşlar.
Ha, gördüm seni. Tipe bak ya. <laughs> Gel gel.
Aa!
Ne vuruyorsun lan? İskelet vuruyor.
Gel lan iskelet adam.
Evet tamam, video böyle bitireceğim.
İskelet adam.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Arkadaşlar Creeper Savaşı.
Dur dur.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın ve bay bay arkadaşlar.